Ha. Ay kraliçe olduğum için güzelce bir gün kalkayım. Prensesler zaten. Kızımı da kaldırayım. Kızım.
Ne oldu anne?
Kızım bu ses ne ya? Sesini biraz daha ince et.
Tamam anne.
Şimdi söyle bakalım.
Ne oldu anne?
Aferin bebeğim. Gel bakalım. Sabah erken kalkmalısın. Topuklu ayak.
Anne.
Kaç ne zamandır yürüyemiyorsun. Yürü bakarım.
Yürüyemiyorum anne.
Kızım bak kalksana ayağa. Döverim seni. Dövmem ya, dövmem. O kadar değil. Kızım. Aferin. Aferin benim kızıma.
Biraz ayağa kalktım, dans ediyorum.
Aferin, topuklu ayakkabıyla dans edeceksin bu kadar. Tuvalete gitme. Her gün sabah erkenden makyajını yapmak zorundasın. Gel beni takip et, makyaj yapacağız sana.
Anne istemiyorum, daha yaşım küçük.
Kızım boş ver. Çık bakalım, sesini çıkartma.
Tamam anne.
Şimdi ben sana ay evet dans edeceksin, ben sana makyajını yapacağım. Şöyle güzel bir makyaj. Evet benim kızım olduğum belli olsun. Makyajın çok iyi. Ben akşam gece 5'te kalktım, makyajımı yaptım. Gel kızım. Okula gideceksin. Çantanı hazır mı? Sen çantayla gitmeyeceksin. Çantanı taşımayacaksın. Hiç böyle yok. Sen ezik misin ya kızım, gel. Bir de kucağında, ben seni hayatta kucağımda taşıyamıyorum. Taşımayacağım. Bin bakarım buna. Biraz eğitimli ol yani. Kraliçelerin üstünden geçeceği şeyler var. Düş bakarım. Aa!
Aa,
Aferin. Ağlama. Sakın ağlama. Ayağa kalk. Gidiyoruz. Okula gideceksin. Kahvaltı yapmayacaksın. Çok kilolusun yani. Kombinini de hiç bozmayacaksın. Akşam 5'te kaldırdım seni biliyorsun. Kalk gel gidiyoruz. Aa yağmur yağıyor kızım.
anne yağmur yağıyor.
Gel evine girelim eve. Hı.
Kızım gel koş koş. Üst kata çıkıyoruz ayakta. Kızım gel odana.
Anne, bir şey soracağım sana. Ben kaç yaşındayım?
Ne soracağım? Kızım boş ver, senin yaşının önemi yok. Gel kızım.
Anne.
Kızım yaklaş yanıma. Giydireyim sana. Şu kıyafetleri sokacağım. Sen çok güzel olmalısın şu kızım. Şu kıyafetleri giysen. Oh, oh, oh.
Anne anne, ödeğimi çıkarmışsın.
Kızım ne diyorsun? Kraliçe tacını mı çıkartayım? Gel ya. Düşer yoksa kafanda o evet.
Ama beremi taksaydın.
Hayır üşümezsin, gel gidiyoruz. Ben bir böyle gidiyorum.
Anne kapıyı kapatma. Ne ayağa mı kalkacağım yine?
Evet ayakta kalkacağım.
O zaman ben de şapırtıp şapırtıp yürürüm. Üf üf.
Kızım hazır ol.
Anne.
Okulda hiç hocan kızıyor da makyaja.
Bilmiyorum anne. İlk günüm çünkü.
Özel okula göndereceğim seni, benim okuluma. Hadi gidelim. Okuldan gelince %100 kursum var, öne gideceğiz. Yüzde eğitim. Devlet okuluna gidemezsin oradaki.
Anne geldik mi? Burası mı?
Ne dedin kızım?
Anne burası mı?
He, burası kızım.